Merhaba, nasılsınız canlarım? Umarım iyisinizdir. Ben mi? Ben çok iyiyim. Ee, şimdi size bugün Nisan ayının dördüncü alışverişini göstereceğim. Hazırsanız hemen başlayalım incelemeye. Bakalım ben neler almışım bugünlerde. İlk önce Avon'dan bir siparişim vardı, onu aldım. Ee, şöyle kakao özlü bir tane e, losyon arkadaşlar. Bu losyon çok güzel kokuyor. Bunu aldım çünkü ben e, masajcı olduğum için bazı kremleri karıştırmak için güzel oluyor. O yüzden bunu aldım. Sonra arkadaşlar şöyle bir tane vücut spreyi, bu da yeni çıkmış diye, kokusu efsane. Şöyle göstereyim, gerçekten denemediyseniz yaz günleri için bunlar bildiğiniz üzere ideal. Sonra bugün aldıklarıma geçelim. Bunları bugün aldım. Şöyle e, bir tane, bu aslında duş jeli. Şöyle göstereyim. Velnea markasının bu e, Lili'lerde satılıyor. dört yüz mililitresi dokuz liraydı. O yüzden bunu almak istedim. Ha bu arada bunun fiyatı ne kadardı ya? E, üç lira. dokuz liraydı bu da. Bu da on iki liraydı arkadaşlar. Yani bu biraz pahalıydı evet, ama yeni olduğu için almak istedim. Sonra gelelim şöyle iki tane maske aldım. Bunların bir bana bir kız kardeşime. Bunlar yüz maskeleri. Bunu, e, bunu almıştım önceki alışveriş videomda. Beğendiğim için bugün e, Lili'de gördüğüm için iki tane daha aldım. Bunları gerçekten beğendim. Severek de yapıyoruz. O yüzden iki tane bunlardan aldım ve e, Sibel'in, benim üniversiteden arkadaşımın tavsiyesi üzerine şöyle bir tane krem aldım arkadaşlar. Yüz kremiymiş bu. Şöyle salatalık özlü diyor. Bilmiyorum, e, o çok memnundu. Ben de bundan iki tane böyle almak istedim. Evet bebekler, canlarım, bebişlerim. Şöyle benim aldıklarım böyleydi. E, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum, kucaklıyorum, öpüyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.